Ha, bedava mı?
Bedava bedava.
Ha, ondan yani şimdi vatandaş bedava televizyon almak için burada bekliyor. Sen kaç ekran alacaksın?
Ben mi? 94.
94 alacaksın. Para peşin.
Para peşin.
Sana görelim paraları.
Paraları mı?
Evet. Sen paraları göster.
İleriden almamışım ben.
Tamam. Kredi kartını alacaksın. Tamam.
Çekim yapıyor. Çekme aman.
Evet arkadaşım, siz ne alacaksınız? Oval ekran mı? Köşeli ekran mı?
Valla köşeli yuvarlak. Hanım oluyor.
Evet, kaç saattir bekliyoruz?
3 saattir.
3 saattir bekliyorsunuz. Evet, bu arada herhalde siz son sırada olduğunuz için size kalmayabilir. Ne diyorsunuz?
Bakarız, başkasına bakarız.
Başka kampanyaya.
Evet.
Evet. Umudunuzu yitirmiyorsunuz yani.
Yitirmiyoruz.
Çok güzel.
Burası nasıl alışveriş merkezi? Orası da kalabalıktır herhalde ama çünkü sabah 7'de Burcu.
Evet Burcu bak Burcu, Burcu, Burcu bakar mısın? En erken sen gelmişsin ama önünde 28 kişi varmış. Kaç kişi vardı? 22 mi? Sizin sıranız 22'de yani. Evet, 22 şanslı numaranız. Size sıra gelir mi?
Gelir herhalde.
15 kişide falan tükenecek diyorlar. 12 tane televizyon varmış.
Televizyonda gözüm yok.
Sizin ne var gözünüzde?
Cep telefonu.
Cep telefonu. Evet. Siz cep telefonu için sırada bekliyorsunuz. Cep telefonu markası ne?
Nokia.
Nokia alıyorsunuz. Kaç Nokia'nın?
X2.
Evet, çok güzel. Ne kadar bir şeyiniz olacak, avantajınız?
410 liraydı galiba. 359-369'a düşecek.
400 liradan 369'a, yani 100 liralık %25'lik bir indirim. Çok güzel. Hayırlı olsun.